Arap Baharı sürecinde tekrar gündeme gelen Şii-Sünni fitnesi bugün Hazreti Ali'ye inanan Müslümanları din dışı ve sapık olarak göstermektedir. C I A bağlantılı bazı müftüler Hazreti Ali sevdalılarının haşa Hazreti Ali'yi Allah kabul ettiklerini, bu sebeple katledilmelerinin vacip olduğunu ifade etmekteler. Şia aleminin üzerinden yürütülen İslam'ı yok etme planları aslında bugüne ait değil. Şia'yı Abdullah bin Sebe isimli bir hayal kahramanının kurduğunu iddia eden kişiler onun ağzından sanki Şiiliğe mal edilmiş görüşleri İslam itikadına sokmaya çalışmışlardır. Böylece yanlışlar ve uydurmalar Şiilik yoluyla İslam'ın gerçekleriymiş gibi gösterilmiş, aynı zamanda Şiilerin inandıkları da sapık ve batıl kabul ettirilmiştir. Abdullah bin Sebe'den rivayet yapan ilk kişi Seyf bin Ömer'dir. Yalan hadis uydurduğu bilinen bu kişiden sonra tarihçi Taberi de İbn Sebe'den hadis nakletmiştir. Zaman içinde müsteşrik mantık aynı gerekçelerle İbn Sebe'den nakillere yer vermiştir. Nicholson, Van Vloten, Wellhausen, Dwight Donaldson ve Ahmet Emin müsteşrik yazarlardır. Bu kişiler Şia'nın Yahudi olduğu iddia edilen Abdullah bin Sebe tarafından kurulduğu ve Şia'nın sapık olduğu tezini işlemiştir. Ahmet Emin, Fecrül İslam adlı eserinde Taberi'den alıntılarla Hazreti Osman dönemi ve Ebu Zer Gıfari'nin ona karşı çıkmasını anlattıktan sonra iki yüz yetmiş altıncı sayfada şunları yazıyor. Şiilik, İslam'a karşı güdülen kin ve düşmanlık yüzünden İslam'ı yıkmak isteyen herkesin sığındığı bir mezhep olmuştur. Yahudi, Hristiyan yahut Zerdüşti olan ve kendi dininin esaslarını İslam'a sokmak isteyen herkes, peygamberin ehli beytinin sevgisini kendisine bir perde yapmakta, bu perde ardında dilediğini yapmaya uğraşmaktadır. Şia recat inancını böylece Yahudilerden aldı der. Müsteşrik Nicholson, Cambridge baskılı History of the Arabs kitabının iki yüz on beşinci sayfasında şunu yazar. Abdullah bin Sebe, Sabaiye fırkasının kurucusudur. Yahudidir ve Hazreti Osman'ın zamanında Müslüman olmuştur. İbn Sebe, İsa'nın bu dünyaya tekrar geleceğine inanıp da Hazreti Muhammed'in tekrar geleceğine inanmayan kişiye şaşılır. Oysa ki Kur'an'da Hazreti Muhammed'in de tekrar geleceği açıkça bildirilmiştir. Binlerce peygamber gelip geçmiştir. Her birinin de yerine geçecek vasisi vardır. Muhammed'in vasisi de Ali'dir demektedir. Müsteşrik Wellhausen, Das Arabische Reich Scheint Stars adlı kitabının elli altı elli yedinci sayfalarında şunu yazar. Sabailer İslam'ın esasını bozmuşlardır. Onlar Kur'an'ın hilafına Tanrı'nın peygamberin bedenine, peygamberin vefatından sonra da Ali'nin ve soyunun bedenlerine hülul ettiğine inanıyorlardı. Onların nazarında Ali, Ebu Bekir ve Ömer'le bir sayılmazdı. Kutsi ruhun Ali'ye hulul ettiğine inanıyorlardı. Bu müsteşrik de kitabının ön sözünde Taberi'yi övmektedir. Örneklerden anlaşılmaktadır ki Taberi kaynaklı Abdullah bin Sebe rivayetleri aslında yaşamamış bir kişinin ağzından ve fiillerinden Hazreti Ali'yi ve onu sevenleri karalamak için uydurulmuş rivayetlerdir.
Müsteşrikler tarafından da kullanılan rivayetlerin bugün Şii dünya için atılan iftiraların aynısı olduğuna dikkat ediniz. Demek ki Şii dünyanın ve Hazreti Ali'nin karalanması sadece bugüne ait bir fitne değildir. Ravi Seyf bin Ömer ilk nakilleri Hicri yüz yetmiş ve yüz doksan üçte yapmıştır. İslam tarihinin ilk dönemlerinden itibaren bu bozucu fitne hayali İbn Sebe'nin ağzından nakillerle bugüne gelmiştir. Bugün de Arap Alevisi olan kardeşlerimiz Nusayriler için Hazreti Ali'ye Allah diyorlar denilmiyor mu? Bu sebeple Müslüman dünyanın özellikle Sünni kardeşlerimizin ayık olması gerekmektedir. Oynanan oyun Şia'nın dışlanması ve yok edilmesiyle kalmayacak, Sünnileri de içine alarak topyekün İslam ümmetinin itikadını değiştirecektir. İlk Aleviler, Hazreti Ali'nin yanında yer alan Hazreti Peygamber'i görme şerefine erişmiş ilk sahabelerdir. Ebu Zer Gıffari, Ammar bin Yasir, Selman-ı Farisi, Mikdat bin Esved, Halid bin Said As, Osman bin Huneyf, Ebu Eyyub el Ensari, Bureyde bin Eslemi, Ubeyd bin Kab, Huzeyme bin Sabit, Ebu Eysem bin Teyhan, Seh bin Hüneyf, Zeyd bin Erkam, Abdullah bin Abbas, Sa'd bin Ubade, Cabir bin Abdullah el-Ensari, Huzeyfe bin Yaman, Kays bin Saad'dır. Bu isimler sahabenin en seçkin ve takvalı insanları, Hazreti Peygamber'in sevdiği dostları ve arkadaşlarıdır. Günümüzde bidatte ve sapık olarak gösterilmeye uğraşılan Şii dünyada İmam Ali ve ardından giden bu sahabelerin yolunu takip eden kişilerdir. Gerçek buyken sergilenen oyun iyi görülmelidir. Maksat İmam Ali Efendimiz'i karalamak ve karartmak, ona yakın olanları devre dışı bırakmaktır. Yarın Şia taraftarlarının ve Ehl-i Beyt'in bu batıllarla nasıl mücadele ettiklerini yazacağız. Profesör Doktor Haydar Baş.